Merhabalar arkadaşlar. TYT'de çıkabilecek bir soruyla karşınızdayım. Sorumuza baktığımız zaman periyodik cetvelden verilen yandaki kesitte X, Y, Z ve T elementleri bulunmaktadır diyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bildiğiniz gibi periyodik tabloya baktığımızda arkadaşlar şöyle kabaca çizecek olursak periyodik tablonun bu şekilde olduğunu biz biliyoruz. Periyodik tablonun burada herhangi bir yerinden kesit alınmış ve yana yapıştırılmış. Bu tip sorular sınavlarda sıklıkla karşımıza çıkabilir. Şimdi diyor ki birinci öncülümüzde Y ve Z'nin kimyasal özellikleri aynıdır. Y ve Z'ye baktığımızda aynı grupta olduğunu görüyoruz. Aynı gruptaki elementlerin kimyasal özellikleri benzerdir. Burada ise aynı demiş. Aynı olamaz arkadaşlar. Benzerdir demesi gerekirdi. Dolayısıyla birinci öncülümüz yanlıştır. İkinci öncülümüze baktığımız zaman X alkali metal ise T toprak metal elementidir demiş. Bildiğiniz gibi periyodik tabloda 1A grubuna alkali metaller diyoruz. Toprak metalleri ise 3A grubundadır. Dolayısıyla ben burada X'e alkali metal dersem T'nin toprak alkali metal olma şansı, pardon, toprak metal olma şansı yoktur arkadaşlar. Neden toprak metal olma şansı yoktur? Çünkü 1A'dan sonra 2A gelir. 2A'dan sonra ise geçiş elementleri yani B grubu elementleri gelir. Dolayısıyla eğer burada biz X'e alkali metal dersek T burada geçiş elementi olmak zorundadır. Dolayısıyla ikinci öncülümüz de yanlıştır. Üçüncü öncülümüze baktığımızda T bir asal gaz ise Y halojendir. Bildiğiniz gibi asal gaz yani soy gazlar 8A grubunda bulunur. O halde T 8A grubunda bulunursa Y ondan bir önceki olan 7A grubunda bulunmak zorundadır. Bu yüzden 7A grubundaki elementlere de halojenler denir. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz doğrudur. Dördüncü öncülümüze baktığımızda Y'nin elektron ilgisi kesinlikle Z'den büyüktür demiş arkadaşlar. Bildiğiniz gibi elektron ilgisi aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe genellikle artar. Aynı grupta yukarıdan aşağı inildikçe ise genellikle azalır. Ancak bizim küçük bir istisnamız vardı arkadaşlar. 7A grubunda yer alan flor, klor, brom ve iyotun elektron ilgisini kıyasladığımızda normalde yukarıdan aşağı doğru azalmasını bekleriz. Ancak klorun elektron ilgisi flordan daha büyüktür. Bu bir istisnadır. Bu istisnayı bilmemiz gerekir. O yüzden Y'nin elektron ilgisinin kesinlikle Z'den büyük olduğunu söyleyemeyiz. Belki de Y ve Z 7A grubunda yer alıyor. 7A grubunda yer aldığında Z'nin elektron ilgisi Y'den daha büyük olacaktır. Dolayısıyla dördüncü öncül yanlıştır diyoruz.
Atom numarası en büyük olan T'dir. Bildiğiniz gibi periyodik tabloda soldan sağa doğru ve yukarıdan aşağı doğru atom numarası artar. Çünkü periyodik tablo artan atom numarasına göre sıralanmıştır arkadaşlar. Bu yüzden en sağda ve en altta yer alan elementin atom numarası en büyüktür. Biz bu 4 tanesini kıyasladığımızda atom numarası en büyük olan en sağda ve en altta yer alan T elementi olacaktır. Dolayısıyla 5. öncülümüz doğrudur. Bizden doğruları istemişti. 3 ve 5 doğrudur diyoruz arkadaşlar. Cevabımız 3 ve 5 olmalıdır. Tam kazanım odaklı güzel bir sınav sorusu olabilir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.